Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Mersin ili Gülnar ilçesi Bolyaran Mahallesi Muhtarı Ahmet Köseoğlu ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve muhtarların genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlarınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Sayın izleyiciler, muhtarımız telefon açtığımızda röportaj yapmak için elma bahçesinde e, budama yapıyor.
Evet. Budama, budama yapıyorum.
Budama yapıyordu.
Evet.
İşte bu iş kıyafetiyle biz de dedik değiştirme kıyafetini, köylümüzün durumunu yukarıdaki vatandaşlarımız, yetkililerimiz de görsün istedik.
Evet. Evet.
Değil mi efendim?
Evet. Evet efendim.
Yörük müyüz efendim?
Yörük efendim. Yeni yeni Yörük.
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 Yeni Yörük. Yeni Yörük köyünden e, asıl muhtarımız.
Evet.
Ancak burası onların.
Evet.
Sizin yayla mıydı burası efendim?
Evet, burası bizim daha önce yaylamızdı. Ben doksan dörtten doksan dokuza kadar Yeni Yörük köyünde muhtarlık yapmıştım.
Evet.
O arada buranın e, biz e, bakımını o, oradan yaylalı olaraktan bakıyorduk.
Evet.
Burası köy olsun diye diye bir düşüncemiz oldu. Her türlü yardımdan e, şeyden kamu hizmeti kamu hizmetinden yararlanmam için doksan, doksan beş ve doksan altı e, sıralarında biz burayı köy yaptık.
Faydalanmak için. Evet.
O zaman bizim buramızın hiç ne elektriği vardı, ne suyu vardı, ne telefonu vardı.
Evet.
Hepsini biz o anda biz buranın yardımlarını, elektriğimizi, telefonumuzu hepsini buraya getirdik.
Şu anda elektrikler yok herhalde. Teller yerde geziyordu, gördüm.
Evet, şu anda elektriklerimiz biz TEDAŞ'tan çok şeyiz, şikayetçi olaraktan durumumuz.
Sayın izleyiciler, onu da resimleyip yayınlayacağız.
Evet, evet.
Yani te, buraya iki, iki kablo geliyor. Bir tanesi kopmuş, yerde sallanıyor.
Evet, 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 evet.
Tehlike arz ediyor.
Evet.
Onu bilmeyen çocuk gelse tutsa ceyranı kapılır, hayatını kaybeder.
Evet, aynen, aynen öyle efendim.
Buradan TEDAŞ'ı da göreve davet ediyorum ben araştırmacı gazeteci olarak. İşte araştırmacı gazeteci Süleyman Duran halkın sorunlarını ne yapıyoruz?
Evet.
Tüm yetkililere ulaştırıyoruz.
Evet efendim.
Evet, ikinci dönem muhtarsınız yani. Bir dönemde işte Aydıncık'a bağlı Yeni Yörük köyü de
Bir, evet. Köyünden doksan dörtten doksan dokuza kadar orada bir dönem muhtarlık yaptım.
evet.
Arada boşluk olaraktan kaldı.
Evet.
Köylü vatan.
Orada kim kazandı şimdi? Eski muhtar mı kazandı yeni Yeni Yörük?
Hayır, orada benden sonra iki üç tane, iki tane muhtar değişti.
Şimdi de mi değişti? Bu dönemde de mi değişti?
A-, aynı muhtar oldu.
Aynı muhtar muhtar seçildi.
Aynı, aynı muhtar oldu, evet.
Evet.
Orası aynı muhtar oldu.
Evet. E, ne hizmetler aldın efendim muhtar seçildikten sonra?
Efendim şu anda biz daha hiçbir hizmet alamadık.
Hiçbir hizmet almadım.
Hiç, hiçbir hizmet alamadık. Şimdi bizim burası yaylalık olduğu için işte yollarımız kar kış çok yağdığından yollarımız bozuk.
Evet.
Büzlerimiz komple kırıldı. E, belediye başkanlığımızda şeyimiz var, dilekçemiz var. Mesela dedi ki o da biz döküyoruz, işte biz alacağız, büzlerinizi vereceğiz. Ama verir vermez onu bilemiyorum şu anda. Şu anda yollarımızın düzeni bozuk.
Evet.
Bizim en büyük sorunumuz burada kışın elektrik TEDAŞ'la e, sorunumuz oluyor. E, efendim Meksi bir su, mesela su durumunda Meksi diye bir, Meski diye bir şey geçti.
Meskin.
Mesela buraya e, daha Meksi'nin bir gün gelip bizim bu sularımızla bir şey yapması yok. Ben şu anda suyu komple kendim pompada basıyorum, kendim şey yapıyorum. Şu pompamızda şu anda bir arızamız var. E, elektrik bölümü olan bir arkadaşımızı çağırdık. Bir gün geldiler, baktılar. E, onu da düzgün yapmamışlar. Eskiden motorumuzun düğmesine bastığımız zaman motorumuz çalışıyordu.
E, kapa- bastığımız zaman kapanıyordu e, içerideki motorun.
Evet, anladım.
Şu anda onu e, dışarıdan bir travadaki bir şartel indirdiğim zaman motor çalışıyor. Şarteli kapattığım zaman çok tehlike bir durumda. Ben bunu kendilerine de bildirdim. Geleceğiz diyorlar. Daha ne geldikleri var ne gittikleri var efendim. Hiç kimse.
Elektrik de yok zaten.
Elektrik de evet.
Elektrik de yok sayın izleyiciler. Teller yerde geziyor. Onu da orada da çekim yapıp yetkililere onu da göstereceğiz.
Evet. Evet. Evet.
Ee, burada kaç hane var efendim?
Şu anda burada efendim yirmi dört seçmenim var benim seçmen olarak.
Evet.
Ama yazın e, yaz döneminde bizim burası üç yüz tane falan oluyor.
Nüfusumuz ne kadar? üç yüz hane oluyor.
üç yüz tane.
Nüfus altı yüz olur o zaman.
Evet, altı yüz. Yani ikişer kişi altı yüz.
En az altı yüz. Evet.
Bunun çocuğuyla çocuğuyla yedi sekiz yüz tane nüfusum.
iki yüz. Evet. sekiz yüz de bulur. Şu anda burada ikamet eden kimse var mı?
Şu anda burada ikamet eden beş altı evimiz var. altı evimiz var.
Evet.
altı tane hanemiz var yani.
Evet. Onlar da hayvancılıkla mı geçiniyor?
altı hane. Hayır efendim. Bir tanesi hayvancılıkla geçiniyor. Diğerleri sebze yani bu e, şeyle. Meyve ağaçlarına yani. Elma bahçesi, elma bahçesi.
Meyve, elma bahçesine bakıyorlar. Değil mi efendim?
Bahçesiyle bakıyorlar. Evet.
Evet. Ee, köy konağımız, muhtarlık odamız var gördüm. Değil mi efendim?
Evet, köy konağımız muhtarlık, evet.
Bak görüyorsunuz sayın izleyiciler.
Var.
Burası ufak bir e, şey olmasına rağmen çok güzel.
Evet.
Köy siz mi yaptırdınız? Daha önce mi yapıldınız?
Evet, evet, biz yaptırdık efendim.
Siz yaptırdınız.
Biz yaptırdık.
Evet, çok güzel bir e, tam köyün meydanında güzel bir köy konağı muhtarlık odası yapmışlar sayın izleyiciler.
Evet. Evet.
Biz bu hizmetin mutlaka her mahalleye dönüşen köye yapılmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Evet efendim. Evet efendim.
Evet.
Evet.
Altyapı kanalizasyon yapıldı mı efendim?
Hayır, kanalizasyonumuz yok. Şu anda hiçbir e, altyapı kanalizasyonumuz yok. Şimdi Messi'nin, e, şunu da söyleyeyim size. Bize su faturaları geliyor.
Evet.
Artık su diye parası alınıyor.
Parası. Evet.
Burada efendim bizim ne çok çöp bidonumuz var belediyeden, ne kanalizasyonumuz var.
Evet. Evet.
Mesela bir de artık su parası diye bizden su ke- para kesiyorlar.
Evet sayın izleyiciler, işte Türkiye'nin birçok yer, otuz tane ili tüm şehir yasasıyla büyük şehir oldu. Birçok ilde aynı sorunla karşılaşıyoruz. Geçen de Kahramanmaraş'ta aynı sorunla karşılaştık.
Evet.
Yeşilova'ydı. Orası beldeydi, mahalleye dönüşmüş. Bakmışlar su faturasında atık su parası var. Ya altyapımız yok bizim dedi.
Yok, yok efendim.
Kanalizasyonumuz yok. Yani bizde neden altyapı e, atık su parası alıyorsunuz?
Yok, evet.
Değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Olmayan bir hizmete neden alıyorsunuz?
Evet efendim.
Aynı durum burada da var. Doğru mu efendim?
Aynen, tabii efendim, evet.
Evet, buradan MESKİ'yi göreve davet ediyoruz. Altyapısı yok. Önce altyapısını yapın, ondan sonra atık su parası alın. Değil mi efendim?
Evet efendim, evet efendim.
Evet. E, mahallemizin başka ne sorunu var muhtarım? Yollarımız ne durumda?
Vallahi şu anda efendim hiç parke taşım yok.
Hiç parke taşı döşettin mi?
Hiç, hiç, bu köye hiç, hiç daha bir parke taşı üzerinde bir şey gelmedi.
İstedin mi muhtar seçildikten sonra?
Şimdi muhtar seçildikten sonra istedim. Belediye bir şeyim vardı, müracaatım var. Biz dediler parke taşını e, şeyle alıyoruz. Ee, hani e, ihaleyle alıyoruz. İhaleye gireceğiz, alacağız. Aldıktan sonra sana dediler şunu şey yapacağız, vereceğiz. Ama bilmiyorum şu anda ihaleye girdilerse de bilmiyorum, aldılarsa da bilmiyorum.
Evet. Evet.
Belediyenin durumunu.
Siz de mi aşağıda mı ya, ikamet ediyorsunuz? Yani yaz ayında mı geliyorsunuz buraya?
Hayır efendim, ben yaz kış on iki ay buradayım.
Buradasın. Yaz, kış burada.
on iki ay buradayım efendim.
Muhtarımız öyle söyledi sayın izleyiciler. Ben de bunu bilinçli olarak sordum. Gelirken dedi ki muhtar seçilmiş olduğu mahallede ikamet edecek veya köyde ikamet edecek dedi arkadaşımızı.
Evet. Evet efendim. Evet.
Çünkü daha önce de muhtarlık yapmış tecrübeli bir arkadaşımız.
Evet efendim.
Kendisine teşekkür ediyor. İşte muhtar Yerel idarelerin genel yapı taşı.
Evet.
Mahalli idare, yani yerinde oturması lazım. Doğru mu efendim?
Evet efendim. Evet.
Mahallede oturması lazım.
Tabii efendim ben.
Biz buradan kaymakamlarımıza, sayın valimize de çağrıda bulunuyoruz. Birçok muhtarımız Türkiye'nin birçok ilinde, ilçesinde köyde oturmuyor. Yani mahallede oturmuyor, merkezde oturuyor, muhtarlık yapıyor. Devlet de kendine şimdi dokuz yüz lira aylık ödenek veriyor.
Evet efendim.
Otursun, otur, oturuyorsa yap, muhtarlık yapacaksa köyde otursun ya da mahallede otursun. Muhtarlık eğer şehirde oturacaksa da muhtarlığı başkasına bıraksın. Değil mi efendim?
Tabii, tabii efendim.
Doğru muyuz?
Doğru efendim. Doğru.
Evet, buradan bütün kaymakamlarımızı ve valilerimizi ben göreve davet ediyorum araştırmacı gazeteci olarak. Türkiye'nin birçok yerinde aynı sorunla karşılaşıyoruz. Halk bizi durduruyor. Diyor ki muhtar çarşıda oturuyor, biz buradayız. Elektrik kesiliyor, köyümüzün şu sorunu var, bu sorunu var. İletemiyoruz diyor. Çünkü çarşıya gitmemiz lazım. Kaç kilometre bura Gülnar'a?
Gülnar'a burası otuz beş kilometre efendim.
Evet, otuz beş kilometre. Bak işte bu arkadaşımız da ola ki çarşı merkezde ikamet etseydi buradaki vatandaş sorununu muhtara iletemeyecek.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet efendim.
O nedenle biz mutlaka kaymakamlarımızın özellikle mahalle muhtarları, şimdi burası tüm şehir yasasıyla mahalle oldu.
Evet efendim.
Mahalle muhtarları nerede ikamet ediyor? Tespit etsin. Yani haber vermeden gelsin köye kardeşim.
Tabii efendim.
Arasın muhtarı, muhtar neredesin desin. Değil mi efendim?
Evet. Evet efendim.
Evet.
Evet.
Ee, emekli oldun mu Ahmet amca?
Hayır, emekli daha olamadım efendim.
Yaş kaç efendim?
Yaş elli beş.
elli beş. Emeklilik yaşında gelmiş. S S K girişi ne zaman?
Geldi, geldi efendim. Şimdi efendim bizim şöyle bir durumumuz oldu. Biz doksan dörtten doksan dokuza kadar bir muhtarlık yaptık.
doksan dörtte mi girişin var?
doksan dörtte girişim var.
Yaptırdın, o zaman Bağkur'a üye oldun mu?
O zaman Bağkur'a üye oldum. beş e, sene bir şey fiil şeyimi yatırmıştım.
Evet.
Arada bu, bıraktıktan sonra aslında biz Bağkur bize yazı yazacak veyahut da Bağkur bir bildiri yazacak diye şey yapmıştık. Fakat böyle bir şey bildirilmedi. Biz de dilekçe vermemişiz yani bu cahilliğimiz yönünden.
Evet. Evet.
Aradaki boşluğumuz kaldı. Şimdi e, efendim şimdi aradaki borç derken komple bu şeye girdik.
Ee, ne kadar borcun olmuş şimdi?
S S K'ya bir bildiri yaptım.
Evet.
Onda da çok bir büyük bir sıkıntı çektim ben.
Evet.
Bana yüz on milyar borç çıkardılar.
Evet sayın izleyiciler.
Aradaki tüm aradaki tüm şeyi muhtarlığa sayıyorlar. E, muhtar zannederekten.
Muhtarla, muhtar zannetmişler seni. Evet.
Ben dedim ki efendim bu böyle olmaz.
Evet, olmaz.
Benden sonra iki tane arkadaşım muhtar oldu. Yarın bunlar ben emekli olsam bile bunlar emekli olacak.
Evet.
Dilekçe verecek.
Evet.
Benden bu parayı gerisin geri faiziyle beraber.
İsterseniz. Evet.
Faizi.
E ne yaptınız?
Dedik efendim düzelttik tabii.
Düzelttiniz mi?
Şimdi ondan sonra tekrar gittik. Aydıncık Kaymakamlığından bir dönem muhtarlık yaptığımı, iki bin on dörtte burada tekrar muhtar seçildiğimi bildirerekten aradaki paramı gerisin geri benim ödediler.
Evet. Ben, evet.
Ben şu anda Bağkur'a paramı yatırıyorum.
Çok güzel. Evet. Biz muhtarlarımız bilinçli olmasını istiyoruz.
Paramı yatırıyorum.
Bak muhtar arkadaşımız ne yapmış? Konuyu çözmüş. Evet. E, başka ekleyeceğimiz konu var mı muhtarım?
Şimdi ekleyeceğimiz konu efendim çok önemli. Siz bir gazeteci olaraktan yani bizim E, yollarımızın, bizim köyümüz bir yaylalı olduğu için, yağmur, kar çok yağdığı için bizim her türlü yollarımız, şeylerimiz bozuk. Bir, ikincisi şöyle bir şeyimiz de var bizim. Bizim bu köy konağımız. Diyelim ki e, köye ait olan yerler. Şimdi buraları büyük şehre mi gidik, hazineye mi gidik, ormana mı gidik, nereye gittiği bellisiz.
Sen öğrenmedin mi?
Öğrenemiyoruz ki.
Ya öğrendiğimize e, kadarıyla burada Gülnar'daki şeyler e, şeye geçmiş. Hazineye geçmiş. Yani daha doğrusu Milli Emlak'a geçmiş.
Evet.
Aslında bir ilçe belediyesine geçmesi lazımdı. İlçe belediyesi de sizi, siz öğrenmediniz muhtar seçildikten sonra.
Şimdi tabii şimdi bize hizmet eden bir belediye. Hayır, şimdi e, geçen toplantı oldu, bu meseleyi konuştuk.
Evet.
Belediyemiz de bilmiyor.
Yarın belediye başkanıyla da görüşeceğim. Bu konuyu aynen izleteceğim.
Evet, evet.
Belediye başkanı bu konuları bilmesi lazım. Nasıl bilmez? Yani şimdi kendisine kırk bir tane köy bağlandı, mahalle oldu. Doğru mu efendim?
Evet, evet, doğru. Evet.
Günlere bağlı mahalle oldu. Yani şimdi bunların taşınır ve taşınmaz malları ne oldu?
Evet.
Belediyeye geçmesi lazımdı.
Evet.
Bunlar belediye geçmemişse o zaman Gülnar Belediye Başkanı diyecekti ki kardeşim Büyükşehir Yasası ne diyor?
Hazine. Evet.
Şeyler diyor, taşınır taşınmazlar belediyeye bildirilecek diyordu. Doğru mu? Ona da bir belli bir zaman vermişlerdi.
Evet.
O zaman kendisi de zaten bu üçüncü dönem belediye başkanı. Yani bu konuya da o arkadaşımızla röportaj yapacağız, görüşeceğiz.
Evet, evet.
Konunun aydınlatılmasını istiyoruz.
Evet.
Artı Türkiye'de Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'nde kanunların her ilde aynı uygulanmasını istiyoruz.
Evet efendim.
Adana'da ayrı, Mersin'de ayrı, Hatay'da ayrı, Osmaniye'de, Karaman'da ayrı, İzmir'de ayrı, İstanbul'da ayrı uygulanmasını istemiyoruz. Değil mi efendim?
Evet.
Tüm şehir, o büyük şehir olan illerde bu köylerin taşınır taşınmaz malları kimi yerlerde belediye vermişler, kimi yerlerde milli emlak vermişler.
Evet efendim.
Böyle şey olmaz. Yani bura <coughs> hazine, hazine de var.
Hazine de var efendim, hazine de var. Hazine de, hazine de var. Hazine de var.
Hazine de var. Evet.
Evet, hazine de var.
Yani buna bir çözüm istiyoruz. Doğru mu efendim?
Evet efendim, evet.
Evet.
Mutlaka.
Yollar burada yapılmamış. Burası yayla sayın izleyiciler. Karşımızda da bir yol var. Onu çekeceğiz.
Evet. Evet.
Toprak. Biz bu yolların asfaltlanmasını istiyoruz.
Evet, asfaltlanmasını.
Değil mi efendim?
Evet efendim, şimdi bir de camimizin giden, mesela su, Meskinin su depolarına giden yerlerimiz var. Bizim çamurdan gidemiyoruz.
Evet.
Buralara parke taşı veyahut da bir malzeme dökülmesini istiyoruz.
Evet. Daha ham duruyor. Ham toprak.
Ham duruyor efendim.
Orayın da resmini çekelim efendim.
Evet, evet.
Evet. Biz e, artık mahalleye dönüşen köylere hizmet başlasın diyoruz. Buradan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımızı Sayın Burhanettin Kocamaz'ı da halkın sesine kulak vermesini istiyoruz. Burası çok güzel bir yaylalık bir alan.
Evet.
Ee, e, ne ormanlar onlar efendim şuradakiler?
İle katıran, katıran ve iledin, iledin ve katıran, evet.
Katran, katran ağacı ve iledin ağacı var. Çok güzel ardıç ağaçları, pi, piknik yeri de yapmışlar burada.
Ardıç ağaçları.
Oyun grupları da var, gördüm.
Evet, piknik.
Onu da resmleyeceğiz, yayınlayacağız.
Evet, evet, evet.
Yani burası güzel bir yaylamız ancak bakılması, bakıma ihtiyacı var. Doğru mu efendim?
Evet, bir de şöyle bir şey var efendim.
Evet.
Şimdi burası güzel bir yaylamız da buralara orman idarelerinden mesela dikim sahaları yapıldı.
Evet.
Gençlik dikildi.
Evet.
Bu gençliklere komşu köyümüz olan mesela E, Köse Çobanlı köylerinden e, davarcılar diyelim, hani malcılar, davarcılar bu sahaları güdüyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Bu orman teşkilatı da buna göz yumuyor efendim. Şimdi gençlik sahası.
Evet.
Teller yerde yatıyor.
Doğru gördüm, teller yerde.
Teller yerde yatıyor. Gençlik sahalarını komple mallar yiyor.
Evet.
Burası orman işletme şefliği. Bu işe göz, göz yumuyor efendim. Burası böyle olmaz.
Şimdi önceden e, bunlara muhtarlar e, e, müdahil oluyordu.
Bizden aldılar efendim.
Tüm şehir yasasıyla ormana geçti.
Bizden aldılar. E, ormana geçti.
Evet, burada biz tekrar e, bu mahalle muhtarlarımızın hiçbir geliri yok. En azından mahallenin işte eksiğini gediğini yaptırmak için bunların tekrar biz muhtarlıklara verilmesini istiyoruz.
Evet. Tabii tabii.
Doğru mu efendim?
Evet efendim, şimdi burası biz, bizim bizde olsa, buranın koruması bizde olsa efendim, komşu köy buraya giremez.
Kısacası bu. Değil mi?
Giremez efendim, ben sahama girdirmem. Bu gençliği, gençliği ben kontrol ederim.
Evet.
Bu gençliği büyütürüm.
Evet.
Tellerini düzelttiririm.
Evet.
Ama şu anda hiçbir bakımı yok.
Evet sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız bu konuda çözüme kavuşturulmasını istiyor.
Evet efendim.
Evet, başka ekleyeceğimiz konu var mı muhtarım?
Yok efendim, şimdi yollarımıza şeylerimize bakarsak evet.
Evet sayın izleyiciler, yollarımızı, resimleri çekeceğiz.
Evet. Evet.
Sayın izleyiciler, burası yayla.
Evet.
Aslında burası bal verenmiş. Ancak eski muhtar buraya bol yaran olarak tescillendirmiş.
Evet. Evet.
Ee, isterse muhtarımız buranın ismini de değiştirebilir. Buna işte biliyorsun meclis üyeleri karar veriyor.
Evet.
Bilginiz olsun.
Evet. Evet.
Sayın izleyiciler, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün de halkın sorularını yerel idare genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla Mersinli Gülnar ilçesi Bolyaran Mahallesi Muhtarı Ahmet Köseoğlu, Köseoğlu ile tüm dünyaya duyurdu. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Evet, sağ olun efendim. Teşekkür ederim.